Afyonkarahisarlılara Galatasaray-Beşiktaş derbisini sorduk.
Galatasaray.
Kaç kaç?
Yani kaç kaç alır?
Galatasaray. Beşiktaş alır Beşiktaş.
Ya hayır ya Galatasaray.
Beşiktaş alır.
Sonra iki bir olabilir ya.
ikiden bence fazla atar.
Bir, bir olabilir herhalde ya. Ama Galatasaray yani.
Beşiktaş. Valla üç sıfır olur bu sefer. Geçen beş sıfır oldu. Bu sefer de bir üç atarız herhalde.
Galatasaray Beşiktaş derbisi bence üç bir. Galatasaray alır.
Galatasaray üç bir kazanır.
Bence Galatasaray alır. Benim tahminim. Ben de Galatasaraylıyım zaten.
Kaç kaç?
Ee, iki bir biter diye düşünüyorum.
sıfır sıfır.
Beşiktaş alır diye düşünüyoruz biz. Derbi olarak da biz yeneriz ya, biz Beşiktaşlıyız. En kötü şartlarda iki sıfır alırız diye düşünüyorum.
Bom bom.
altı sıfır Galatasaray.
Yani geçenkinin hıncını almamız lazım.
Bizde olur Galatasaray'da.
Beraber biter.
Beşiktaş.
Kaç kaç?
üç sıfır.
Galatasaray alır tabii ki.
Kaç kaç?
iki sıfır alabilir.
Beşiktaş diyorsun.
Aynen.
Kaç kaç alır?
Yani alacağını düşünmesem de hani inşallah alır diyelim. üç bir alsa güzel olur. Seviniriz. Fenerliyim ben çünkü.
Tahminimce Galatasaray.
Kaç kaç alır?
Kaç kaç? üç bir.
Beşiktaş alsın.
Kaç kaç?
iki bir.
Alsın. Arkadaşım Galatasaraylı diye dedim bunu.
Kaç kaç alır tahminen?
iki bir alır.
Ben iki sıfır diyorum. <laughs> Hadi. Hiç hiç ihtimal vermiyorum. Evet.
Beşiktaş alır. E, dört tane daha atarız.
Vallahi sporla hiç ilgilenmediğim için yorum yapamayacağım ya.
Tahminen tahminen.
Hangi takım demiştiniz?
Galatasaray Beşiktaş.
Ya ben normalde Galatasaraylıyım da Galatasaray alır herhalde.
Beşiktaş alır.
Kaç kaç?
Ee, iki bir alır Beşiktaş.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray. Kaç kaç diyorsunuz?
iki atabilir.
Baba Galatasaray Beşiktaş derbisini kim alır?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ya. İki sistemli bir maç.
Berabere mi kalır?
Üç ihtimal de düşünülür. Yenilir, yener, berabere kalır.